Merhaba arkadaşlar, babofilms kanalına hoş geldiniz. Ben Ermüsün Atan. Dudağım uçukladığı için beni Abdullah Dönmez oynuyor ama sesimde bir sıkıntı yok. Bu hafta sizler için şöyle bir şaka yaptık. Tanımadığımız insanların yanına gidip zıt Erenköy dedik. E hadi izleyelim görelim. Selamünaleyküm abi. Estrabet'in nereye gideriz?
Neresi?
Zıt Erenköy.
Espri mi yapıyorsunuz?
Zıt Erenköy.
Neyi çekiyorsunuz? Bir şey mi çekiyorsunuz?
Yok, bir şey çekmiyoruz.
Sen.
Tamam. Aynen. Yok, Barbaros'un. Aynen, Barbaros tarafında. Tamam, hadi görüşürüz. Ya bugün buralarda bir GameX varmış, haberiniz var mı? Bilmiyor musunuz?
Küçük çiftliktedir, başka yerde değildir o zaman.
Küçük çiftlikte.
Konserin yeri belli mi?
Yerini bilmiyorum işte, buralarda dediler de nerede olduğunu bilmiyorum.
Küçük çiftliktedir. Burada konser alanı bir tek o var. Yani Beşiktaş'sa, ha, fuarsa farklı bir durum.
Konser değil aslında, fuar yani, konser. Hı hı. Zıbını bıttınız mı?
Efendim?
Zıt Erenköy. İnşallah.
Başarılı diyorum.
Başarılı mı? Teşekkür ederim. Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam.
Simit ne kadar?
Bir lira.
bir lira. He.
Açma çatal simit bir lira.
Simit bir lira. Açma ne kadar?
Aynı bir lira.
Aynı bir lira. He.
Sandviç iki lira.
Bu simidin peki zıbını mutlu oluyor mu?
Hı?
Zıt Erenköy.
Erenköy?
Zıt Erenköy abi.
İyi Erenköy, Erenköy.
Erenköy.
İyi.
Kamera şakası abi. Kamera şakası. Kamera şakası.
Ha?
Kamera şakası. Pardon, zıbını mutmaya nasıl gidelim?
Nereye?
Zıt Erenköy.
Ha, ha.
Zıt Erenköy. Kamera şakası. Evet, videomuzu izlediniz. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ve yeni videolarımızı <laughs> başka ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt tarafta duran abone ol tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz bu yastığı da tıklayabilirsiniz. Tıklayın. Lanet olsun, sizi seviyoruz.